Aşı kararsızlığı aslında e, günümüzde ortaya çıkan bir olay değil. Ta e, Edward Jenner çiçek aşısını keşfettikten ve dünyaya uygulamaya başladıktan sonra aşıya karşı hareketler artmış aslında. Ama son yıllarda gerçekten bunda bir ivmelenme görüyoruz. Ciddi bir şekilde artış var. E, aşı kararsızlığı deyince biz şunu kastediyoruz. Kişiye ya da çocuğuna aşıyı takdim ediyorsunuz, aşıya ulaşma imkanını veriyorsunuz. Ama kişi yapıp yapmamakta kararsız kalıyor. Aşı reddi dediğimiz şey bu aşı kararsızlığına etki eden çok sayıda faktörden bir tanesi ve sonuçlarından birisi. Tabii aşı kararsızlığı dediğimiz zaman insanlar işte sadece aşıyı yaptırmak istemeyen aile diye düşünüyor, öyle değil. Örneğin dünyada baktığımızda aşı kararsızlığına etki eden faktörler içerisinde birçok etken var ki Türkiye'de çok etkili değil. Örneğin özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı cemaatler var vücuduna hiçbir şekilde enjeksiyon yaptırmayan. Bu şekilde böyle dini etkiler bizde çok yüksek değil. Bizde etki eden faktörler daha çok toplum liderlerinin mesajları, medya, medyada konuşan aşı karşıtı insanlar gibi ya da bazı işte hukukçuların görüşleri gibi, arkadaş çevresi, aile çevresi, bunlar etkili olabiliyor. Türkiye'deki esas büyük tehlike bu aşı yaptıran insanların, yani aşıyı reddetmeyen insanların aslında aşıya çok inanarak yaptırmaması. Yani çok sayıda insan aşı yaptırıyor ancak çok inandığından değil, bunun sadece bir devletin istediği ve uyguladığı bir sistem olduğunu düşünerek yaptırıyor. İşte bu grup aslında aşı kararsızlığı ve aşı reddi açısından çok büyük önem taşıyor. Çünkü her an bunlar aşı karşıtı insanların propagandasına, yanlış bilgilerine den etkilenme şansına sahip. Dolayısıyla biz bir şeyler yapacaksak bu insanların aşıya inancını artırmak durumundayız. Bakın, aşı kararsızlığı Dünyada da dediğim gibi önemli bir problem haline geldi. Bunun önemli nedenlerinden bir tanesi post-truth dediğimiz olay. Post-truth iki bin on altıda Oxford Sözlüğü tarafından yılın sözcüğü seçildi. Aslında gerçek sonrası ya da bilim sonrası dönem diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Bu şu demek, özellikle belli bir grup insan, bunlar daha az eğitimli, orta tabaka ya da daha alt tabakadan insanlar, bilimin gerçeklerinden çok yararlanmadıkları için, çok fazla bu konuda düşünmedikleri için bir süre sonra düşünerek ya da bilimsel gerçeklere dayanarak değil, daha çok duygularıyla hitap etmeye, hareket etmeye başladılar. Duygularına hitap eden şeylerden daha çok etkilenmeye başladılar. Ve bunun sonucu dünyada işte e, mesela Brexit gibi bir olay ortaya çıktı. Ve e, insanlar işte bu Arap baharları falan böyle yani çok kolay dolduruşa getirilerek hareket etmeye başladılar. Aşı karşıtlığını da artıran faktörlerin en önemlisi bu oldu aslında. Yani insanlar bilimsel etkinliği gösterilmiş ve hiçbir şüphe olmayan aşılar yerine hiçbir bilimsel verisi olmayan, örneğin işte e, otlar, e, değişik sebzelerle işte hastalıklardan korunmaya, işte probiyotiklerle hastalıktan korunmaya çalışmaya başladılar. Bu onlara çok daha kolay geldi tabii. Dolayısıyla insanların bilimsel gerçeklerle ancak inanabileceği aşı gerçeği için biraz daha fazla onların anlayabileceği eğitimler vermek lazım. Bakın dünyada bu iş dediğim gibi eskiden beri var ama özellikle son bir yedi sekiz yıl içerisinde en çok somut örnek kızamık salgınları oldu. Çünkü işte gene bu aşı redleri sonucunda aşı yaptırmayan ailelerin çocuklarıyla başlayan kızamık vakaları aynı zamanda az sayıda da olsa aşılanmış çocukları da etkilemeye başladı. Çünkü bakın hiçbir aşı tek başına yapıldığında yüzde yüz korumaz. Ancak bütün toplumu aşılarsanız yüzde yüz korur. Yani şöyle bir örnek vereyim. yüz kişilik bir toplumda bir aşıyı yaptırdığınızda bilemediniz yüzde doksan dokuz korur. Ama o yüzde bir aşıya rağmen korunmayan çocuğun etrafındaki herkes aşılıysa o mikrobun gelip onu bulması son derece güç hale gelir. Ama on kişi aşı yaptırmamışsa o on tane mikrobu taşıyabilecek kişi çok rahatlıkla o aşıya rağmen korunmayan bir kişiyi gelip hastalandırabilir. O yüzden hiç kimsenin ben çocuğumu aşılatmam kimse ilgilendirmez deme hakkı yoktur. Bu bir sorumluluktur, toplumsal sorumluluktur.
Bunun dışında tabii aşı redleri ülkemizde de son yıllarda çok ivmelenerek artmaya başladı. Bakın iki bin on bir yılında sadece yüz seksen üç aşı reddi varken giderek arttı arttı. Bu iki bin on yedi yılında yirmi üç bin altı yüze ve iki bin on sekizde de kırk binin üzerine çıktı. Ne olur böyle giderse? Şimdi biz bu iki bin on yedideki yirmi üç bin altı yüze çıkan aşı reddiyle aşılama oranlarımız yüzde doksan sekizden yüzde doksan altıya düştü. Bunu hala iyi bir rakam diye düşünebilirsiniz ancak bir gerçek var. Eğer bu yüzde doksan beşlerin altına inerse bazı hastalıkların aşı sayesinde görmemeye başladığımız bazı hastalıkların yeniden ortaya çıkma riski var. Ayrıca bazı hastalıkların salgın yapma riski var. İşte kızamıkta yaşadığımız gibi. Örneğin biz işte yirmi yıldır görmediğimiz çocuk felcini görmeye başlayabiliriz. Ya da işte en az on beş yıldır görmediğimiz difteri vakaları, tetanoz vakaları yeniden ortaya çıkacak ve ölümler ortaya çıkacak. Bizim yaptığımız bir çalışmaya göre eğer Türkiye'de çocuklara aşı yapmayı durdurursanız her yıl ortalama on dört bin iki yüz doksan altı çocuk sırf bu nedenle ölecektir. Ben sakatlıkları, maddi kaybımızı söylemiyorum bile. Bu on dört bin iki yüz elli altı ölüm, iki yüz doksan altı ölüm çok yüksek bir sayıdır. Bunu ancak işte kanserle, trafik kazalarıyla falan karşılaştırabilirsiniz. Ama düşünün ki kanserde bile etkisi gösterilmiş tek korunma yöntemi gene bir aşıdır. Rahim ağzı kanseri aşısı ya da işte human papilloma virüs aşısı. Şimdi böyle olduğu için aşıların, özellikle çocukluk çağı aşıların hiçbir tartışılacak tarafı yoktur. Ama ailelerden sıkça özellikle bu aşı karşıtlarının ortaya çıkardığı görüşler gelir, sorular gelir. Örneğin işte aşı otizm yapar diye bir korku var. Bu kesinlikle yapmadığı gösterilmiş bir konudur. Hiçbir aşı otizme neden olmaz. Bu sadece aşıların içerisine koruyucu madde olarak bir cıva bileşiği olan tiyomersal konduğu yıllarda bu işte otizmin belirtileri cıva zehirlenmesine benzetilerek acaba buna işte aşı mı neden oluyor diye bir düşünce vardı. Ancak hem yapılan milyonlarca çocuk üzerinde yapılan deneyimlerde görüldü ki böyle bir risk kesinlikle yok. İkincisi de zaten aşılar artık tek dozluk olduğu için içine koruyucu madde olarak tiyomersal yani cıva bileşiği konmuyor. Şimdi işte Alüminyum var, Alzheimer yapar deniyor. İşte bunların hepsi kasıtlı çünkü grip aşılarında alüminyum var, yapmayın Alzheimer olursunuz dendi. Halbuki grip aşılarının hiçbirinde alüminyum yok. Alüminyum nerede var? Bazı çocukluk aşıları da var. Onun nedeni de bu alüminyum bileşiklerinin bağışıklık sistemini daha çok uyararak daha çok bağışıklık cevabı elde etmek. Şimdi o yüzden de özellikle bazı karma aşılar da var. Şimdi bir çocuğun bütün hayatı boyunca aşılama nedeniyle alabileceği maksimum alüminyum miktarı beş mikrogramdır. Halbuki bir tablet antiasitte üç yüz ile altı yüz miligram, bakın mikrogram değil miligram alüminyum var. O alüminyumun da bir zararı yok. Çünkü alüminyum yer kabuğunda en çok bulunan metal. İçtiğimiz suda bile aşıyla alacağımızdan daha fazla alüminyum alıyoruz zaten. Onun dışında işte yok Guillain-Barré hastalığına, yok işte romatizmal hastalığa neden olur lafların tamamen yalandır. Hiçbir bilimsel veriye dayanmaz. Bunlara neden olmadığı, aşıların hiçbirinin bunlara neden olmadığı büyük çalışmalarla gösterilmiştir. Ancak bunları tabii siz ne kadar anlatırsanız anlatın bazı aşı karşıtları dinlemiyor çünkü onların maksatları farklı. Neden aşı karşıtı söylemde bulunuyorlar? Bir defa bu bilim adamı titriyle medyaya çıkıp konuşan insanların hiçbirinin aşıyla ilgili bir eğitimi yok. Dikkat edin, hiçbir tanesi ne enfeksiyon hastalıkları uzmanıdır, ne halk sağlığı uzmanıdır, ne çocuk enfeksiyon hastalıkları uzmanıdır, ne sosyal pediatri uzmanıdır. Bunlar ya kardiyolog, ya işte beyin cerrahı, ya radyolog, ya işte böyle otla falan uğraşan insanlar. İkinci önemli bir konu bakın. Probiyotiklere gereğinden fazla, bilimsel verilerinden daha fazla bir anlam yükleniyor. Hiçbir probiyotik ya da hiçbir vitamin, hiçbir gıda bir mikrobun vücuda girmesini engelleyemez. Bunu engelleyebilen tek şey aşıdır. Ha sizin eğer bir e, gerekli maddeden, bu bir işte probiyotik olabilir, vitamin olabilir, eksiğiniz varsa hastalık daha ağır seyredebilir. Ama siz normal, doğal beslenen, bir eksiğiniz olmayan bir kişiyseniz onun üzerine ilave probiyotikler almak, vitaminler almak sizi hiçbir şekilde hastalıklara karşı daha güçlü kılmayacaktır. Burada söylenen, bakın öyle şeyler söyleniyor ki tamamen yalan. Mesela işte benim çocuğum sık ateşli hastalık geçiriyor işte diye probiyotik veriliyor. Ama soruyorsunuz ne kadardan daha sık geçirirse e, verelim probiyotiği? Yılda beş altı defa deniyor. Halbuki ilk beş yaşta bir çocuk kreşe gidiyor ise yılda on beş yirmi defa, gitmiyor ise on on iki defa ateşli hastalık geçirir normalde.
Bunun için ayrıca böyle probiyotikler falan vermeye gerek yok. Ve kaldı ki aşı karşıtlarının elini güçlendirmeye de yardım etmeye gerek yok. Çünkü bunların niyetleri, bakın, birincisi şöhret olmak. Şöhret ciddi bir hastalıktır. Biliyorsunuz işte Cannes Film Festivali'ne gidiyorlar işte mankenler. Orada bir kısmı tabii. Orada kamera görünce soyunuyorlar. Bu aşı karşıtlarında ondan bir farkı yok. Bu şöhretle işte ya bir ürün satıyorlar, onun satışı artıyor. Ya bir kitap yazmış, onun satışı artıyor. Onun dışında söyledikleri hiçbir şeyin ama hiçbir şeyin doğru tarafı yok. Son olarak şunu söyleyeceğim. Bu aşılara karşı konuşan insanların, ben araştırdım, hepsi çocuklarına, torunlarına aşıları tam olarak yaptırmışlar. Yani hem kendi çocuklarına aşıları yaptırıp sonra çıkıp vatandaşa sakın yaptırmayın diyorlar. Zaten o yüzden samimi değiller. Dolayısıyla mutlaka çocukluk çağı aşılarının tartışılabilir ya da soru işareti taşıyan bir özelliği olmadığını vurgulamamız lazım. Ve her çocuğun mutlaka aşılanması lazım.